Selam canlar. Haydi bakalım yirmi bir numaralı testimizle ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Şimdi hibritleşmenin S P küp olmasını istiyormuş. Buyurun bakalım. Şimdi C H dördümüz, bakın daha önce açtığım için hızlıca açıyorum. Karbon dört bağ yapıyordu. dört bağ yapıyor. dört tane tekli bağ yapıyor. Sigma, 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 sigma. Yani dört tane sigma bağı varsa bu hibritleşme bir S üç P S P küptü. O zaman birincim olacak. Berilyum hidrürü nasıl açıyordum? Şöyle yapalım. Berilyum ortadaydı. Sağına soluna hidrojen bağlıyordum. İki tane sigma bağı var. O zaman bu hibritleşme bir S bir P S P'ydi. Bunu alamıyorum. Suyum nasıldı gençler? İki tane ortaklaşmamış elektron çiftim oluyordu. İki tane de bağ oluyordu. Sigma, sigma. İki de çift mi? Ne demiştim? İki tane sigma bağı, iki tane ortaklaşmamış elektron çifti, dört doğrultu var. O zaman bir tane S, üç tane P S P küptür. Amonyağım da öyleydi. Azotun beş A'da olduğu için tepede ne oluyordu? Bir tane elektron çifti kalıyordu. üç baş, üç tane tek başına olanı da hidrojenle birleştirdiğim için bir ortaklaşmamış elektron çifti, üç tane de sigma bağı oldu bana. dört tane doğrultu. S P küp hibritleşmesi olmuş oldu. Farkında mısınız? Ö S Y M hep aynı örnekler üzerinden, hep, hep aynı örnekler üzerinden gidiyor. O yüzden işim çok kolay. Su. E, suyu açtım zaten. altı tane ortak, e, o, e, altı tane değerlik elektronu vardı. iki kişi boşta kalıyordu. O iki kişiyi de ben ne yapıyordum? Hidrojenle birleştirip şu şekilde ne yapıyordum? Bir molekül yapıyordum. Merkezim O. Ben O'yu çekiştiriyorum. İki tane farklı atomlar arasında polar kovalent bağım var. Hibritleşmeye baktığımda iki tane ortaklaşmamış elektron çifti, iki tane sigma bağı, dört doğrultu, S P küp hibritleşmesi yapıyordum. Molekül açısal ya da kırık doğruydu. Gösterime merkez atomum, oksijenime A diyordum. İki tane hidrojen bağladığım için X iki diyordum. Elektron çiftine de E diyordum. Bu da doğru olmuş oluyor. Haydi bakalım. Üçüncü sorum. H F molekülü ile ilgili kim doğrudur diyor. E, hidrojen bir A'da, e, flor yedi A'da tek başına olan bir tane elektronla ne yapıyorduk gençler? Birleştiriyorduk. E, bir tanecik sigma bağım var değil mi? Molekülüm doğrusal E, doğrusal olduğu için açımda ne? yüz seksen. Evet. Gelsin dördüncü sorum. Vesper gösterimi A X iki E iki diyor. O zaman diyeceğim ki bak bu suyu andırıyor bana. Merkezime A dedim. İki tane X'imi bağladım. Ortaklaşmış elektron çiftlerimi de buraya koydum. Bu şekilde bir gösterim oldu. <clears throat> Haydi bakalım. Molekül geometrisi açısal ya da kırık doğru. Kabul ediyorum gençler. E, iki tane ortaklaşmış elektron çifti içerebilir. Evet, E iki dediğin için iki çiftim var. Bunu anlayabildim. Merkezim S P küp yapıyordu değil mi? İki tane sigma bağı, iki tane ortaklaşmamış elektron çifti, dört doğrultu. O zaman bir S üç P S P küp hibritleşmesi yapmış oluyorum.
Buyurun canlar. B F üç ile ilgili. Bor kaç A'daydı gençler? üç A'da. Hemen üç tane florla ne yaptım? Masayı donattım. Florlara da ortaklaşmış elektron çiftlerini koydum. yedi A'da ya gençler. Bir tanesiyle yaptığı için üç tane çift hepsinin tepesinde ne olacak? Olacak. Şimdi bağ açısı yüz yirmi mi? Evet, üçü de flor olduğu için açım yüz yirmi. VSEPR gösterimim merkez A. üç tane de flor bağladım. A X üç yapısı mı oldu? Molekül geometrisi düzlem üçgendir. Aynen öyle, gayet güzel. Ne yapmışım? üç açıyla birbirine bölmüşüm. Tamam mıdır canlar? Geldiğim altıncı soruma. Gençler sorular artık çok kolay olduğu için seri ilerlemek istiyorum. Videoları kısa tutmak istiyorum. Çünkü daha kimya ve elektrik de var. Onlar daha uzun olacak. C H dördüm ya, artık ezberledim bunu ya ben. Karbonu tepeye, ortaya, merkeze koydum. Hidrojenleri bu tarafa yaydım. Sigma, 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 sigma. Ya dört tane sigma bağım var. dört tane sigma bağım varsa bir S üç tane P, o zaman ne olacak hibritleşme? S P küp hibritleşmesi olacak. E dört tane yüz mü var? Aynen öyle. Düzgün dört yüzlü olacak. Üçgen piramidin meşhur, e, üçgen piramidin meşhur örneği nedir gençler? N H üçtür. Tamam mı canlar? Meşhur örnek N H üç oldu. Gelsin bakalım. Aşağıda bazı bileşiklerin formülleri verilmiştir. Buna göre hangilerinde hibritleşme görülmez diyor gençler. Tamam mı? Bakalım buyurun gençler. Ee, lityum hidrür. E tamam. Bu bir A'da değil mi? Bir hibritleşme yok. H F yedi A'da bir hibritleşme yok. Doğrusal. Ama berilyum hidrürde öyle miydi? Değildi. Berilyumu ortaya koyup sağdan soldan iki tane hidrojen bağlıyordum. İki tane sigma bağım vardı. S P'ydi. Değil mi? Gayet kolay. Haydi bakalım. Şimdi gelsin sekizinci soru. Yanda yapı formülü verilen bir bileşiğim var. Molekülüm var. Tamam. Ee, karbon oktet kuralına uymuştur. Canlar, oktet demek sekize tamamlamaktı. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört. dört bağ yapmış. Çarpı iki elektrondan sekiz elektron. Oktet çok güzel olmuş. Merkez atom S P kare mi yapmış? Bakalım. Sigma, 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 pi. O zaman burada üç tane sigma, bir tane pi bağı var. Pi bağı hibritleşmeye katılmıyor. üç sigma olması bir S iki P S P kare hibritleşmesi yaptığını gösteriyor. Olur. Karbon oksijen bağı polardır diyor. Baktığımda farklı ametal atomları arasında mı? Evet. O zaman burada polar kovalent bağ vardır diyoruz canlar. Haydi bakalım. Şimdi bir su içeyim.
Düz zincirli C dört H N molekülündeki karbon atomlarından ikisi S P, ikisi S P hibritleşmesi yapıyor. Hı, o zaman ben, bu güzel bir soru. Ben bir molekülü bulmam lazım. dört tane karbonu yan yana koymak istiyorum önce. Şimdi farz et ki diyorum S P küp yapmak istiyor ya iki tanesi. O zaman şunlar dörtlü bağ olacak. Şu kenardakileri dörtlü bağ e, olsun. Yani alkan gibi tekli bağ olsun. bir, iki, üç, dört. O zaman bak sigma, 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 sigma. Bu şimdi S P küp yaptı. Tamam. Sigma, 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 sigma. Şimdi bu da S P küp yaptı. Tamam. Bak bu doğru değil mi? Oldu. Şimdi o zaman e, buraya bir şey gelemez. E, buraya da bir şey gelemez. S P yapmasını istiyorsun ya, şuraya ben üç, iki tane koyacağım. Neden biliyor musunuz? Sigma burada ya, sigma da burada. O zaman bu kişi S P yap, yapsın. iki tane pi bağı olduğunda girmeyecek ya. O yüzden iki pi bağı soktum devreye. bir, iki, heh, bu da S P yaptı. Tamam, ben bulmuşum. O zaman dört tane karbon. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hidrojen. C dört H altı geldi, bulduk. Tamam, çok güzel. Şimdi moleküldeki tüm bağlar polar mı? Canlar bakın, karbonla karbon arasında olanlar aynı ametal atomları arasında olduğu için onlar apolar oluyor. Polar da var ama hepsi değil. Tamam mı? Molekülde sekiz tane sigma, bir tane pi bağı mı var? Hiç sigmayı saymadan zaten şurada iki tane pi bağı olduğu için direkt bunda ne yapacağım gençler? Eleyeceğim. Anlaştık mı dostlar? Bu şekilde. Gel bakalım onuncu soru. Hoppala. Vesper gösterimi yanlış verilmiştir. Bak bu sorunun aynısını daha önce çözdük zaten defalarca. Karbon dört tane tekli bağ yapıyor. A X dört. B H üç üç A'da üç tane yapıyor. A X üç. Amonyumun tepede bir tane ortaklaşmamış elektron çifti kalıyordu. O yüzden A X üç E diyordum. Berilyum hidrojene baktığımda ee, ne oluyor? Berilyum ortada, sağdan soldan hidrojen veriyorsun. E ne demek? E ortaklaşmamış elektron ya. Olmaz. Yani doğrusu ne olacak bunun? A X iki demesi gerekiyor değil mi gençler? Orada bir yanlışlık var. Şimdi gelelim. Hangisi doğrudur diyor. Yapı formülü bu şekilde olan eten molekülüyle ilgili. Karbon S P kare mi yapıyor? Hemen bakabiliriz gençler. Sigma, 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 pi. Sigma, sigma. Şuraya baktığımda üç tane sigma, bir tane pi var. Keza diğer karbonda öyle. Şu gitsin. O zaman üç tane sigma olduğu için bir tane S, iki tane P. Hibritleşme, ay görünmüyor mu? Pardon, görünmüyor sanırım. Hibritleşme ne olacak? S P kare olacak. O zaman doğru. Merkez atom A, tamam, karbonum A. Şimdi bak bu da çok güzel. Bunu bazen kaçırıyorsunuz. Şimdi burası A değil mi? Kaç doğrultu var? bir, iki, üç. O zaman A X üç olacak gençler. Bu da doğru. Kafanız karışmasın, tamam mı? Şu karbonun elini koydum, bu karbona elini. Kaç doğrultu var? Bir tane sağa, bir tane yukarı, bir tane aşağı. A X üç olacak. Her iki karbon atomu da merkez karbondur diyor. E yani bu asime, şey, simetrik, nereden tutarsan tut, buradan da buradan da tutarsan karbon zaten aynı şeye denk gelmiş oluyor. Haydi bakalım. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin VSEPR gösterimi yoktur diyor. Bakın tekrara giriyor sorular, farkında mısınız? Bir önceki yerde bunu yapmıştık. Ee, burada iki tane ortaklaşmış elektron çifti olduğu için A X iki E iki demiştik. Ee, burada baktığımda merkeze A üç tane de bundan bağladım. X üç, bir tane tepede ortaklaşmamış vardı elektron. Unutmuyordum. Burada merkezim karbon, dört tane de bundan bağladım. Tamam. Merkezim bor, üç tane de bundan bağladım. Tamam. Ama burada ne? A X diye bir şey var mı? Yok, A X yani hani yok A X, tamam mı? Bu, e, bu şekilde söyleyebiliriz. Anlaştık mı canlar? E, aynı şeyler olduğu için tekrar tekrar açarak yapmak istemiyorum. O yüzden böyle daha hızlı oluyor. Çünkü atıyorum yirmi. yirmi numaralı testi izlediysen zaten bütün detayları orada var. yirmi bir yirmi ikide aynı sorular çıkınca video uzun olmasın diye direkt yazarak geçiyorum. E, herhangi bir sıkıntı olursa yorumlarda zaten buluşuyoruz. E, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.